Gel kız. Gel seninle şey yapalım. Markete girelim gel. Kavanoz alalım.
Ben büyükken bunları alacaklar bana.
Ha, kavanoz alacağız gel. Bakalım kavanoza.
Bunlardan alacaklar.
Kavanoz. Dur. Dur dur bir dakika dur. Dur değil. Kavanoz alacağım da. Müdür bu kavanozdan küçüğü var mı? Küçük boyu var mı bunun? Hadi bakalım.
Bunları.
Hani kavanoz var mı Elif? Ha. Abla kavanoz var mı? Abi kavanoz var mı? Ha. Burada da kavanoz yokmuş.
Ben kendime bir şey.
Gel. Gel fıstığım gel. Gel buraya gel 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 gel. Gel benim bebeğim gel. Yürü benim küçük bebeğim ya.
Ayağımın git.
Elif herkese bay bay diyor. Elif.
Efendim.
Kızım benim. 3 tane market gezdik yok. Şimdi 4. markete gidiyor. Bakalım. İnşallah kavanoz buluruz.
Tamam.
Tamam mı? 3 market gezdik. Şimdi 4. markete gidiyor. Bakalım. 4. markete girdik. Kavanoz yok. Şimdi 5. markete geçiyoruz. Arkadaşlar kavanozu burada bulduk galiba. Gel bakalım öyle. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şu kavanozu alayım.
Şey mi, yarımlık mı?
He.
Yarımlık mı?
Ha yarımlık.
Tamam. Bir tane mi?
Bir tane kaç para yapıyor bu?
25 tane var, 250 lira.
25 tane var orada.
Tamam.
Aç da öyle öyle dur açalım dur. Ben açalım ver. Ver ben açarım.
Ha.
Ben açarım.
Sevindim.
Al böyle göster.
Ay.
Patates al bunu.
Dede sana ne verdi?
Olmasın senin gibi.
Dede sana ne verdi? Şeker mi verdi?
O fıstık o. O fıstık o.
Topi top.
O fıstık o. Çocukların kocası hangi çocuk olursa olsun illa ona bir şey verir. Çocuğun yediği benim hoşuma gider.
Aynen çocuk sevinmek güzeldir.
Suriyelilerin çocukları var aynı.
Aynen. Hadi kolay gelsin Hacı abi.
Sağ olun.
Gel, gel gidelim fıstık.
Tamam git o bilir yerini o alır.
O yerini bilir.
O yerini bilir.
Gel fıstık gel.
Zaten bana alıyor.
Gel. Topu topudan aldık gel. Gel bakayım. Gel. Şekerini de aldın hadi bakayım. Arkadaşlar.
Şeyimizi bulduk, kavanozumuzu aldık gidiyor şu anda. Elif'le incir toplayacağız şimdi. Reçel yapacağız. O minik minik. Hele gel gel. Gel ablası gel. Gel onlar olmuyor oğlum gel. Gel gel tamam. Bak incir. Ha burada incir var bak.
Kız seni bu arada nereden kaçıyorsun?
Vallahi. Kaçırdım oğlum.
Canlı yayın mı ediyorsun?
He incir reçel yapayım biraz da.
Şimdi benim ismim mi?
Elif. Elif ablası Elif.
Aha böyleleri al Seyit abi. Bak senin boyun var.
Reçelin biri bitiyor biri başlayacak. Ha. Gel. Gel reçel yapacak gel. Oo hayat sana güzel.
Nereye gitti inciri?
Ben komşuna.
Küçük küçük.
Reçellik bunlar. Bu reçellik lan.
Hep yediydi
Allah hep reçellik yapıyor.
Bak gitme. Gel Elif karpuza gel. Gel kızım. Karpuza uluca yemeği yeme.
Şu ne?
İncir. O kim lan?
Reçellik bu bacı. Hemen yiyor lan. <laughs> Daha yeni reçel kendi kıvamına gelmiş ha.
Vallahi bir yerde gezmedim. He? Ha vallahi.
Dur. Hemen dolduralım bunu.
Nefis, nefis oldu vallahi. Ha, senin gibi demiş. Nefis oldu vallahi.
Dede bunlar bana mı gönderdiler?
He, sana gönderdiler.
Şuradakilere.
He he he.
Bak bak.
Meleğim şifa olsun demiş. Derya ablana göndermiş.
Versene.
Sana da.
Dede baktı mı?
Devrilecek teleşim.
Kız yapmayacak mı? Ne demek bu?
Çay iç çay.
Ne çay içecek lan burada?
Getirmişsin işte 5 bardak var burada.
Versene. Dede ver.
Dur sana ya, okuyorum işte ya.
Kimi kandırıyor? Bunun da böyle bir sevgisi var işte. Hor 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 hor. Sevmeyeceğim diyor, bağırıyor, sevdiğinden bağırıyor. Bu
He.
Kime?
nasıl bir iş ya?
He.
Ben mi?
Sen
Ben mi seviyorum?
İşte ne de idare etmek
<laughs> He.
Ha bak.
Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Ama çay çok güzel olmuş bak. Kıpkırmızı olmuş çay.
Demleyen ben. Kime ben demledim?
Kim yaptı bunu?
Ben demledim.
Çok güzel olmuş kıpkırmızı.
Ben o mu demledim?
Eline sağlık kocacığım desene.
Sen şurada otururken ben demlemedim mi? Hemen sehepleniyor iyi oldu.
Bu hemen otlamıyor ya.
He.
Ne demişler atalar? Bundan iyisi Şam'dan kayısı demişler.
Ha, ha, ha.
Koca küp bu.
O çok güzel bana.
<laughs>
Çaylar biraz soğusun.
Koca küp bu dediler. Koca
O ne oluyor ki?
bizim orada koca küpü öküze denir.
Aha!
Koca öküz demek.
Yok.
Yazık ya.
Yok aman bu diyemem öyle.
Şimdi bunu
Al şu çayını al sen de çayını.
Ablam demez be.
şöyle çekebiliyor musun?
Bir kaşık atar.
Ablam vallahi demez öyle bir şey. Abla deyip de oynuyor sana hemşerim. Ha.
Şuraya koy.
Ulan sen yanıyor bak. Su ben yanacağım.
Yavrum.
Şu çayımı ver hele benim ne baktı
Ne çayımı ciddiliyorsun?
Şeker atayım mı?
Ya oturduğum yerde rahatım yok. Yattığım yerde rahatım yok.
Kim yaptı?
Bak.
Hı?
Şöyle görüyor musun?
Hı.
Bu çöreği ben yiyeceğim.
Ha, sevapla, sevapla.
Evet.
Ona da sevapla. Geldi boş boş oturdular diye. Demedi aramızda.
Geldi köz köz oturuyor oturuyor gittiler vallahi.
Git.
Ömrümde etmediğim ekmeği ettirdim bana.
<laughs> Vallahi süper oldu bak.
Daha hiç ekmek vermedi daha.
Yok bir yıl anamı yine verdiydim rahmetli. Hiç yardım ettirdim. Ben yayık yayardım. Ne yatmadım la. Abo. Vallahi. Anam şuna iki vurarla ben olduramıyorum dedi şeyle yayık. Vurdu. O yağ çıkar. Bir çekip de çat vurdu. <laughs> Yağ dağılır.
Ne oldu, patates olmamış mı ablamın?
<laughs> Yok olmuyor ya.
Olması lazımdı ya.
Olmuyor.
Sen de çalışacak derim.
Yo, yerdik gerçi.
Ama uyukamıyor ki.
Bu şeyi sobanın içinin şeyi de temizlenecek herhalde Sait. Fırının etrafı.
Sobaya bir üstüne bir şey dökün, yakın üstünü.
Uyukam.
Yoksa bunu kaldıramazsınız. Dün mesela su döktüm, çeşmeden su getir, bir iyi kay,
Şey Sait, öyle değil, öyle değil.
yak.
Ayçiçek yağıyla sürtsün alsın.
Ha.
Ayçiçek yağı dök, sobaya çatır çatır kır kütüğüyle kay.
Ha.
Bir yandan da sürtecek ama.
Güm. Gümbür gümbür gümbür, o da al hemen üstü alaf alır onu. Onu hemen yakar çıkar bitirir. Kıpkırmızı eder.
Aha, elime bak.
Salçaya hiç bir şey katmadan koy.
Bal küpü maşallah yazmışlar sana la.
Ben koydum az önce.
Ha. Ha. Ha, bir beğeni.
Şimdi koydum onu.
Ha.
Kendine biliyorum Allah.
<laughs> Kendi dediğine de gülüyor ha.
Ay güzel.
Ben gelmiyorum dedi ya. Kızın sonunda sana.
Telefonda Hatice'ye diyor, Ahmet'e Hatice'ye diyor abi. O istiyor.
Bana eniştemin çayını versene.
Aa benim geldi geldi.
Ha, bu kimin? Evet.
Bu biri senin.
İki çocuğu.
Elif'in birisi.
İki çocuk. Soğuk içiyoruz ya.
Ben de ayran içerim.
Herhalde bu sene
Ha bak.
Baksana lan.
Hatice abla. Herhalde bu sene hem soğuk olacak hem rüzgarlı olacak. Baksana ipi kapatıyor oraya.
Allah. Bu sene hava şeylere göre
Sert olacak.
yok. Sert olmayacak. Bir şeyde okudum. Bu sene hava tahminler nasıl olacak diye.
Ben inanmıyorum onlara. Seneliğe inanmıyorum. Yakın zaman olur da.
İnanmazsan inanma ya biz var ya.
Sana kış erken geldi ama. Ekim dedi mi?
Yok.
Ekim demedi de daha şeyde eker daha mı olur?
Erik çok lan derya. Erik tamamen bitmiş. 90 lira dedi, 95 lira dedi. Yok 100 lira dedi, 95 lira dedi.
Geçen birkaç aldıydın ya. Ha, ablam geldi.
Bir şey mi aldı? Bir şey mi aldı?
Dede dersi de söyle.
Patates kokuyor içine güzel.
Dersi de diye.
He?
Patates kokuyor.
Pişmiş demek.
Bence de pişmiş.
Sait baksana şu patatese.
Allah Allah. Kadir de kavay bu.
Bir tane değil ki başka da var.
Hani bir şey yok Allah be. Allah başka ben.
İki tane, iki tane adam.
Bir tane mi attın?
Aha bu pişmiş lan.
Oradan pilav artarsa,
Elif, kendini gördün mü ne kadar tatlısın kız?
artar sandım. Pilav ben hep koydum. Oradan gelirse yerim dedim.
Anne de lan.
Şunun karnını doyurur dedim. Ama pilav sıfıra geldi.
Ne arıyorsun ne?
Sen pilav vardı, bulgurdan yedim ben azıcık.
Ne oldu bilmiyorum ben.
Ekmeğe bakmadım ben.
Geri gel.
Ekmek nerede?
Onu şunu böyle yapsana. Çay kaşığıyla al şey Elif. Bak arkanda çay kaşığı var.
Sait şunu Derya'ya ver.
Ya, elin de yanmaz.
Ya var.
Dur soğusun çıkın. Şu çakaşığını ver hele kızım. Bu bir şey yemedi.
Sıcak olması lazım.
Acıktı herhalde.
Kaynar.
Allah yüksek olsun.
Kaynar mı?
Hadi ya.
Şöyle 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 böyle.
Dur. He tamam tamam biliyorum.
Gene ne var ya?
Elif terlik nerede?
Al oğlum hadi ya.
Yakıyor.
Yaksın, yakmaya yalan söyleme.
Terliklerini giy çabuk.
Benim elimi yakmadın, sen ne yapacaksın?
Giy. Olsun olsun giy de giy.
Çocuk da can sever diyor ya.
Arkadaşlar bu akşam son sohbetimiz, çayımız oldu. Rabbim bir daha nasip etsin inşallah.
İnşallah. Biz de yarın yolcuyuz, gidiyoruz.
Ayşe ablam
Güle güle kalın.
gidiyorlar. Elif gel sen de el salla.
Elif.
Gel Elif gel.
El salla kızım.
Elif bay bay et Elif.
Gel Elif.
Bay bay.
Gel gel hocam gel.
Ha, el salla kızım.
Bay bay et kafan kaldır.
Kafanı aç.
Salla.
Ver şunları bana.
El salla.
Ver şunları bana.
İyi akşamlar de.
Ver ver.
Salla şöyle salla.
Rabbim hepimizin ailesine muhabbet versin.
Amin.
Öpücük at oraya bir.
Kendinize iyi bakın.
Şimdi şeye, kameraya oraya bak de.
Allah'a emanet olun.
Ver şunları.
Hepinize bay bay de.
Hayırlı akşamlar.
Heh.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Misafirlerimiz yarın yolcu. Allah yollarını açık eylesin.
Amin.
Güle güle gitsinler. Sen gene sağ salim kavuşmayı nasip etsin onlara da. Cenab-ı Allah ayaklarına taş, gözlerine yaş değdirmesin. Cenab-ı Allah haklarını da hayırlı eylesin inşallah.
Amin. Allah size de.
İlerle karşılaştırsın Allah onları da.
Allah.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Akşamınız hayırlı, geceniz nurlu, sabahınız da bereketli, güzel bir hafta sonu diliyorum inşallah.
Bizden bu kadar.
Amin.